Sultanım.
Süleyman. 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 Gözlerini aç. Gözlerini aç. Süleyman! Aç gözlerini. Süleyman! Gözlerini aç. Ağla!
Hünkârım.
Yaşıyor değil mi?
Çok şükür yaşıyorlar sultanım.
Allah'ım sen koru yarabbim.
Nasıl oldu bu?
Vallahi kimse bir şey bilmiyor Paşa Hazretleri. Hürrem Sultanımız bulmuşlar. Öylece hareketsiz yatıyorlarmış.
Hatice.
Hürrem. Gel benimle. Daha evvel de böyle olmuştu. Aynı hastalık belli ki.
Metin olun sultanım. Hünkârımız kuvvetlidir. Bu belayı da def edecek inşallah.
Hürrem. Merak etme. Abim iyi olacak.
Validem?
Ne oluyor sultanım? Hünkârımız rahatsız biraz. Fakat endişe etmeyin. Düzelecek. Validem, nesi var babamın?
Daha demin birlikteydik. Bir şey yoktu. Nasıl olur?
Hünkârımız zehirlenmiş. Bakalım kimin kanı akacak bu mermerlerin üzerinden. Bir an evvel zehri söküp atmak gerekiyor vücudundan. Fakat ne olduğu bilinmiyor.
İbrahim ne diyorsun sen? Ne zehri?
Benden kurtulmak istiyorsanız yapacağınız tek bir şey var. Hünkârımızın canını almak. Zira onun nefes almadığı bir dünya benim dünyam değildir.
Oğlumu getirin paşam. Yahya'yı. O bir hal çaresine bakar.
Hay aklınla bin yaşa Afife Hatunum. Vallahi Yahya Efendi her derde devadır.
Sen hünkârımızın başında bekle.
Emriniz başım üstüne paşam.
Validem.
Mihrimah.
Ne olur babamın gözlerini açtığını söyleyin.
Henüz değil Mihrimah, henüz değil.
Yahya Efendi getirmişler.
Elinden geleni yaptı. Onun için Hizr aleyhisselam diyorlar. Şifalı elleriyle hünkârımıza can verecek. Bekleyeceğiz Mihrimah. Dua edeceğiz. Hı?
Sultanım,
Rüstem'e.
haberi duyar duymaz geldim. Allah hünkârımızı size ve evlatlarınıza bağışlasın.
Amin.
Hünkârımızı zehirleyecek kadar gözleri dönmüş demek ki. Bir emriniz var mı sultanım?
Bekleyeceğiz Rüstem'e, bekleyeceğiz. Sen de burada ol istedim. Gözünü kulağını dört aç. Zira o hainler hala burada. Bu sarayda dolaşıyor.
Merak buyurmayın sultanım. Sultanım, böylesine bir keder içindeyken sizinle bunları konuşmak istemezdim. Lakin her ihtimale hazır olmamız icap edebilir. Şayet hünkârımız...
O ihtimali aklından çıkar. Zinhar düşünme.
Sultan, 4 tane şehzadeniz var. Onların selameti için düşünmeye mecburuz. Bilhassa Şehzade Mehmet Hazretleri mühim. Emredin, onu emniyetli bir yere alalım.
Mehmet, yarın sabah güneş doğar mı? Yoksa hep böyle karanlık mı kalır bilmiyorum. Fakat her ne olursa olsun, önünde yeni bir hayat var oğlum.
Ne demek bu validem?
Babanın canına kastedenler belki senin canına da kastedecekler. O gün geldiğinde cesur olmalısın, dik durmalısın. Ve kardeşlerine sahip çıkmalısın.
Güneş doğacak validem. Hem de öyle bir doğacak ki tüm zalimlerin gözlerini yakıp kör edecek.
O zalimler burada Mehmet, burada. Seni ve kardeşlerini yok etmek için bekliyorlar. Ama korkma, ben yanındayım. Onlara fırsat vermeyeceğim. Seni ve kardeşlerini selamet içinde görmeden ölüm yok bana. Huzur yok.
Süleyman, canımın parçası, rahatım zahmete, gençliğim tasaya, diriliğim yok olmaya yüz tuttu. Ya alemlerin Rabbi, benim Yusuf yüzlü, şeker sözlü, hoş edalı sultanım. Allah'ın dergahına yüzümü süpürge edip öyle yalvarırım ki seni benden ömren ayırmak sözü yok olmakla kalmasın. Mübarek endamını yine tez zamanda bana göstersin. Ya Rab, bu buluşmayı ayrılığa döndürme. Aşkınla mest olanları ağlatma. Ya Rab, can bahçesini tazeleştir, yemyeşil et. Bu mest olanlara, bu bağ bahçeye acı, onları perişan etme. Ya Rab, gönül yapraklarını sonbahar gelmişçesine dökme. Gönül dallarını kırma. Sana sığınanları perişan ve yoksul etme. Üstünde senin aşk kuşunun yuvasının bulunduğu ağacın dallarını kırma. Kuşu uçurma. Ya Rab, kendi canını, kendi mumunu birbirine vurma, kırma, dökme. Düşmanları kör et, onları güldürme. Ya Rab, dünyada ayrılıktan daha acı bir şey yoktur. Ne yaparsan yap, bizi ayrılıkla karşılaştırma. Süleyman, Allah'ım sana şükürler olsun, duydun beni. Dualarımı kabul eyledin Süleyman.
Ne oldu bana?
Zehir, canına kastettiler. Seni benden almak istediler.
Selim nasıl? Bayezid, Cihangir.
Süleyman. Onların haberi yok, bilmelerini istemedim.
Şükürler olsun. Rabbim sizi biz kullarınıza bağışladı hünkârım. Hadiseyi tetkik ettiriyorum. Her kim ya da kimler yaptıysa bunu bulup karşınıza çıkartacağım.
Beni ailemle yalnız bırak.
Nasıl arzu ederseniz.
Hünkârım, Allah bu acıyı, kederi bir daha yaşatmasın bize.
Nasıl olur bu aklım almıyor. Sizi en son ben gördüm. Gayet iyiydiniz.
Mehmet Mihrimah bu kadar kafi. Dairelerinize dönün. Dinlenin biraz.
Hürrem,
Süleyman, uyuman lazım. Bir an evvel gücünü kuvvetini toplamalısın.
benim gücüm, kuvvetim sensin. Varlığınla beni tekrar hayata döndürdün.
Ben ne yaptım ki Süleyman? Allah Yahya Efendi'den razı olsun. O yetişmeseydi ne yapardım? Süleyman, sen benim güneşimsin. Yüzümü aydınlatan yegane ışığımsın. Senin olmadığın hayatı neyleyim? Neyleyim bu can?
Dilerim Allah'tan sana bunu reva görenler iki cihanda gün yüzü görmesinler.
Her kimse bedelini canıyla ödeyecek Hürrem.
Uzaklarda arama Süleyman. Sana söyledim. Vicdanın gözünde perde olmasın. O hain senin sarayında. Daha dün Bursa'da Şehzade Mustafa ile kim görüşmüş? Ne hikmetse döner dönmez bu hadise meydana geldi. Bu tesadüf olabilir mi? Süleyman, senin düşmanların belli. Sen asıl dost bildiklerinden sakın. Süleyman, neden kalktın? Dinlenmen lazım.
İyiyim ben. Biraz hava almak istedim. Sen dairene dön Hürrem. Hayli perişan oldun.
Süleyman, hayır, yanında olmak istiyorum.
Hürrem'im. Ey benim gülen yüzüm. Ey benim hayalim. Hakikatim. İçinde sevgiliden başka hiçbir şey olmayan şu gönlüme yemin ederim ki senin sevmediklerini ben de sevmem. Canımı sana feda edemezsem eğer, o can dertsiz kalmasın. Gamdan kurtulmasın. Başından bela eksik olmasın. Gözlerim senin için ağlamıyorsa eğer, kararsın. Hiçbir şey göremez olsun. Senden başkasına ümit bağışlarsam, umudum gerçekleşmesin. Olmasın. Ve ben hayal kırıklığından kurtulmayayım.
Senin için yaşamıyorsam eğer, varlığım sana ait değilse ben o varlığı istemiyorum. Yıkılsın gitsin. Gönlümde düşmanlara ait, düşmanlara karşı hiçbir dilek bulunmasın. Çünkü benim gönlümde senin rızanı kazanmaktan başka bir dilek yoktur. Sensiz geçen bir anı dahi kaza edemem. Lakin ne çare ki başa gelen senin takdirinden başka bir şey değildir. Şu dünyada hangi güzel, hangi güzellik vardır ki senin güzelliğinden onda bir pırıltı bulunmasın. Senin ışığının vuruşundan ibaret olmasın. Hangi padişah, hangi emir vardır ki senin dilencin, senin yoksulun olmasın?
Mehmet nerede şimdi? Dairesinde mi?
Derhal öğrenirim sultanım.
Validem.
Aslanım, ben de seni çağıracaktım.
Hayırdır validem? Bir şey mi oldu?
Bugün divandan sonra İbrahim Paşa'yla tersaneye gitmişsin.
Doğrudur validem. Bir sakıncası mı var?
Eğer saraydan ayrılacaksan bundan haberim olmalı.
Ben de bu yüzden geldim. Bilmeniz icap eden bir husus var. Baharda saraydan ayrılıyorum.
Ne demek bu?
Sancağa çıkıyorum validem.
Nasıl olur? Nereden çıktı bu şimdi durup dururken?
Ben istedim. Hünkârımız da kabul ettiler. Validem!
Söyle Süleyman bir türlü uyku tutmadı.
Ne oldu, neyin var?
Mehmet'i düşünüyorum. Onun sancağa bu kadar erken gitmesi içime sinmiyor. Tekrar karar...
Geldiğinde hayli kararlıydı. Kendine güveni tam. Hayır diyemezdim.
Elbet bir gün gidecek. Fakat şimdi değil. O daha çok küçük. Birkaç yıl daha kalıp tecrübe edinsin.
Asıl tecrübeyi gittiği sancakta edinecek Hürrem. Nedir seni böyle korkutan?
Ya bu bir oyunsa Süleyman? Beni ve Mehmet'i senden ayırmak istiyorlarsa? Bizi savunmasız bırakıp yok etmek istiyorlarsa?
Hürrem,
Korkuyorum hem de çok. Daha dün seni zehirleyenler bize ne yaparlar Allah bilir. Allah bilir.
sil at o korkuyu içinden. Hiç kimse, ben dahil hiç kimse size zarar veremez.
Sultan,
Hoş geldin İbrahim.
nedir benimle konuşmak istediğin?
Mevzu malumun. Şehzade Mustafa ile işbirliği içinde olduğunu biliyorum. Onu tahta çıkarmak istiyorsun. Bu yüzden hünkârımızı zehirledin, öyle değil mi?
Bu çok ağır bir itham. Ya bunu ispat edersin ya da susmasını bilirsin.
Suçunu kabul ediyorsun yani.
Sen hünkârımızı zehirler miydin?
Bu nasıl sual?
Merak etme, ben hiçbir şey için itham etmiyorum seni. Çünkü bunu yapmayacağından eminim. Fakat işte benim vaziyetim de bu. Senin nasıl bunu yapman mümkün değilse, işte o sebepten mütevellit benim de bunu yapmam mümkün değil.
O halde neden şehzadeyle buluştunuz?
Ben hünkârımıza bunun izahatını verdim. Kendilerinden gayrı kimseye hesap vermek zorunda değilim.
Hata yaptın paşa. Ne dersen de. Hünkârımız o gün orada ne konuştuğumuzdan asla emin olamaz. Tıpkı benim gibi.
Bunları konuşmak için mi çağırdın beni?
Mehmet Bahar'da sancağa gidecek. Onun aklına sen girdin, öyle değil mi?
Her şehzade sancağa çıkmak ister.
Maksadın belli. Oğlumla birlikte beni uzaklaştırmak istiyorsun. Bir sonraki adımın ne İbrahim? Bizi orada öldürmek mi?
Ben bir anlaşma yapmak istediğini sanıyordum ama...
Doğru, doğru. Sana bir anlaşma teklif etmeye geldim. Hemen bugün hünkârımızın yanına gideceksin. Mührünü teslim edip tüm vazifelerinden azlini isteyeceksin. Akabinde payitahtı bir daha geri dönmemek üzere terk edeceksin.
Peki karşılığında ne geçecek elime?
Hayatın İbrahim. Hayatını bağışlayacağım sana. İşte anlaşma bu. Karar senin.
Bir kartalla bir güvercin asla anlaşma yapmaz. Zira güvercin her daim zayıf ve çaresizdir. Fakat kartal onu istediği an parçalar ve yok eder.
Bu son sözün mü İbrahim? Son.
Destur Haseki Hürrem Sultan Hazretleri. Sultan.